Sürekli motivasyon için ne yapmalıyım? Bir iş için motive oluyoruz ancak ya başlayıp kısa süre sonra bırakıyoruz ya da hiç başlamıyoruz. Bu spor olur, diyet olur, herhangi bir amaca yönelik çalışma olur. Her alanda genelde yaşanan bir durum bu. Çünkü amacımız için gerçekten bizi harekete geçirecek nedenlere sahip değiliz. Veya şu anki durumumuzu sürdürmek çok daha kolay geliyor. Sizlere küçük ama etkili bir çalışmadan bahsedeceğim. Kendinize on dakika zaman ayırın. Elinize kağıt kalem alın ve hedefinizi yazın. Hedefinize ulaştığınızda nasıl hissedeceksiniz? Nasıl biri olacaksınız? Nelere sahip olacaksınız? Bunları detaylı olarak yazın. Daha sonra hedefe ulaştığınızda nasıl biri olacaksınız? Bunu hayalinizde canlandırın. Nasıl görünüyorsunuz? Nasıl bir hayatınız var? Duyguları mümkün olduğunca hissetmeye çalışın. Ayrıca hedefe gitmek için adım atmak yerine şu anki hayatınızı sürdürürseniz neler kaybedeceksiniz? Bunları da detaylı olarak yazın. Ve bu yazdıklarınızı belirli aralıklarla okuyun. Eğer gerçekten bilinçaltı seviyesinde istediğiniz bir şey ise motivasyonunuzu sürdürmek için size büyük fayda sağlayacaktır.